Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma ve İstanbul'dayım. Saat şu anda dokuz buçuk, saate baktım da. Ee, geleli böyle iki saat falan oluyor. Yemek yedik. E, makarna yapmıştım böyle hızlıca. Hemen makarna yaptım. Makarna yedik, çay koyduk. Çay da içtik hatta. Şimdi Gökhan iki üç gündür böyle sürekli gece mesaiye kalıyor. ikide üçte çıkmış hep. Aşırı yorgun ve gözleri falan kapanıyordu. Dedim ki sen birazcık otur, <laughs> uzan burada. Hatta üzerine battaniye örttüm. Şimdi içeride birazcık dinleniyor. Ben de e, yemek bulaşıklarını makineye koymuştum. Hatta makineyi çalıştırdım. Şu an çalışıyor. Çay bulaşıklarını da koydum. Şöyle hızlıca aspiratörü falan temizliyorum. Ocağı temizliyorum. Ocağın demirlerini de şöyle güzelce hepsini yağ çöz sıktım. Böyle güzelce ovaladım. Onları da makineye attım. Onlar da yıkanıyor. Ben şöyle mutfağı bir elden geçiyorum <laughs> anladığınız kadarıyla. Ee, öyle şimdi burayı geç-, elden geçireyim. Hatta hazır Gökhan böyle dinleniyorken ben de çok yorgun değilim. Ee, bir lavaboları falan akıtacağım. Böyle ufak tefek işleri akşamdan yapayım diyeyim diyorum. Yarın sabah da güzel böyle, e, siler süpürürüz zaten kahvaltıdan sonra. Öyle planlıyorum. Size böyle video açılışı yapayım dedim. Hızlı bir giriş oldu biliyorum. Ee, ama böyle hani hazır böyle iş yaparken videoyu başlatmak istedim. Öyle arkadaşlar. Böyle yağ çöz sıkmıştım da güzelce süngerle almıştım. Şöyle geniş açı alayım. Çok kötü değildi. İki hafta önce yapmıştım. Gökhan da böyle çok yemek falan pişirmemiş sanırım. Dışarıdan yemiş. O yüzden çok yağlanmamış ama tabii tozlanıyor ister istemez. Şöyle güzelce alalım. Bezimi yıkayayım. Her şeyi bir makineye attım. Burada da çamaşır sulu, bezi çamaşır suyuna basmıştım. Onu güzelce yıkadım. Şimdi böyle buradan başlaya başlaya böyle gelip her tarafı güzelce temizleyeceğim. Şöyle masamızda güzelce şundan sıkıyorum. Burayı da güzelce alalım. Bir şeyler dökülmüş oraya. Neyse. Bu da bitmiş sanırım. Evet ya. Neyse, bundan yarın bir tane aldırayım. Ay düşürdüm. Tekeyle de zor oluyor. Neyse şunu bırakayım da güzel ayrıntılı sileyim.
Böyle kamerayı saçma bir yere koydum da tam e, ofisten çıkarken kargom gelmişti. Onu da aldım, yanıma geldim. Açamamıştım yani. Şu iki parça bir şey almıştım Milla'dan da. Onları hem de size de göstereyim. Ben de bakayım istedim. Şöyle bir kazak almıştım. Aa, güzelmiş. Kumaşı da güzelmiş, biliyor musunuz? Fiyatına göre gayet güzel. Şöyle bir kazak aldım. Bu sene böyle hayvan desenlerle yaparlar falan çok moda biliyorsunuz. Ne almışım ben bunu? S M M'den almışım. Güzel ya. Kotlarla güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Bunu sevdik. Bu kalacak. Diğerine bakayım. Bir tane sivit almıştım. Aa, bu da çok güzel kumaşı ya. Valla ben bu sene Milla'yı çok beğeniyorum ürünlerini. Hem uygun fiyatlı hem de e, kumaşları falan o kadar güzel ki böyle yumuşacık. İçi de göstereyim hemen. Böyle jardonlu mu deniliyor? Çok güzel bir kumaşı var. Işıktan çok belli olmuyor ama gerçekten beğendim. Bu böyle taytlarla falan da güzel olur. Hafif uzun çünkü. Şu kısmı birazcık daha kısa falan. Gayet güzel. Arkası da böyle. Bunu da beğendim. Şimdi ben bunların etiketlerini sökeyim. Kaldırayım. Şimdi nevresimleri değiştireceğim. Sonra da lavaboyu bir akıtayım dedim. Tuvalet tarafını falan bir akıtayım. Havluları falan değiştiririm. Ee, saat daha erken gerçi. Belki nevresimleri sökeceğim ya, onları da makineye atarız. Yatana kadar onlar da yıkansın. Böyle ufak ufak işleri yapayım dedim. İyi oldu. Hem e, yarına da böyle kalktığımızda daha az iş olur. Öyle. Şimdi nevresimleri şöyle çıkartıyorum da e, alezi sökmeye karar verdim. Alez kötü olmuş biraz. Kaç haftadır aklımdaydı, gidip gelirken yıkarım diyordum da. Şimdi altına başka kendinden fermuarlı biliyorsunuzdur belki. Şimdi bunu çıkartalım güzelce. Şöyle. Bunu başka alez sererim şimdi bu akşamlık. Gökhan da şey kullanıyormuş, battaniye kullanıyormuş da yorgan çıkarmamış. Ben yorgan çıkartacağım şimdi. Biraz tozlanmış burası. Yorgan çıkartacağım dediğim gibi. Battaniyeyi de yıkayıp kaldırırım. Hava bayağı soğudu çünkü artık battaniyelik değil yani. Yorganlık. Bunu ben bir silkelesem keşke önce ya. Bayağı bir tozlanmış bu.
Nevresimler değişti. Mis gibi oldu şimdi burası. Ee, alezi söktüm. Diğer nevresimlerle beraber onu makineye attım. O güzelce yıkanıyor. Şuraya da Sleepy'nin bezini getirdim. Hemen hızlıca şuralarında bir tozunu alayım. Aslında böyle elektrik süpürgesini de açasım var ama saat geç oldu. Şunu kapatalım. Saat geç oldu birazcık. Ayıp mı olur diye şey yapmak istemiyorum ama şimdi o motivasyonum var yani. Hani elektrik süpürgesini açayım, şöyle güzelce süpüreyim istiyorum. Böyle tertemiz yatalım istiyorum ama neyse şimdi <laughs> abartmayayım. Dediğim gibi geç oldu şimdi saat. Hemen şuraların tozunu alayım. Şu yatağın başlığını falan da alıyorum ben şöyle. İçim rahat ediyor o şekilde. Evet. Bir lavabolar akıtması kaldı. Onu da yapayım. Belki bir kahve içeriz. Gökhan uyudu mu ne yapıyor onu da bilmiyorum. Eğer uyanıksa şöyle bir kahve yapalım, kahve içelim. Çamaşır makinesi çalışıyor bu arada. Birazcık ses olabilir. Şimdi tozları da aldım arkadaşlar. Hızlıca banyoya geldim. Şunu da yıkayalım. Şuradan bir klozet alalım. Şunları koymak için. Klozete çamaşır suyu döktüm de klozete. Hemen şunun içine dökelim. Böyle bol bol dökmeyi seviyorum. <laughs> Biraz zararlı ama biliyorum. İçim böyle rahat ediyor. Önce şunu yıkayalım. Sesten dolayı umarım çok rahatsız olmazsınız. Dediğim gibi çamaşır makinesi çalışıyor. İçi sararmış birazcık. Oh, mis gibi oldu valla. Bembeyaz. Bu bezin böyle dışı birazcık sünger gibi, böyle tel gibi. O yüzden özellikle burası için sadece bunu kullanıyorum. Sanırım bir videoda biri demişti benim bildiğim tellerin şey ovalanır diye ama bu zaten böyle tel gibi sert bir bez olduğu için özellikle sünger falan gerekmiyor. Bu da aklıma gelmişken söyleyeyim dedim.
Temizlik çok güzel bir şey değil mi ya? Terapi gibi gerçekten. Şimdi ben bunu yapmadan bu gece yatamam yani. Aklım burada şimdi benim. Sabah kalkınca bir de böyle tertemiz lavaboda elini yüzünü yıkamak varken, değil mi? Mis gibi böyle. Oh, mis valla. Bize ertesi günden merhabalar. Biz kalktık. Güzelce kahvaltımızı yaptık. Keyfimizi yaptık. Saat şu anda on ikiyi geçiyor. Şöyle derin bir temizliğe başladık Gökhan'la. O böyle her yeri güzelce siliyor. Şey pardon, süpürüyor. Hatta devam ediyor. Ben de arkasından sileceğim şimdi. Viledamı hazırladım. Vileda ile sileceğim. Böyle halıları falan hep güzel süpürdük, kaldırdık. Akşam yıkadıklarımı buraya sermiştim zaten. Şimdi renkleri attım. Ee, onlar da yıkanıyor. Dün akşam biraz üstten yapmıştım biliyorsunuz. Lavaboları falan akıtmıştım. Mutfağı biraz temizlemiştim. Şimdi güzelce sil, süpür, toz al işlerini el birliğiyle yapıyoruz. Sonra dışarı çıkacağız hazırlanıp. Öyle gideceğim zaman zaman siz de göreceksiniz. Beraber gideceğiz yani. Şimdi işlerimizi hızlı halledelim. Bir de güzel kahve içelim üstüne. Ondan sonra dışarı çıktığımda görüşürüz. Baya, bayağı böyle hummalı çalışıyor <laughs> görüyorsunuz. İşte erkek gücü. Ben onu yapmak için on tane hareket yapmam lazım. O tek eliyle hem kaldırıyor hem süpürüyor. İzlemesi keyifli oluyor da. İşlerimizi bitirdik. Kahvemizi de içtik güzelce. Sonra hazırlandık. Çıktık. Böyle arabadayız. Tiyatroya gidiyoruz. Bilet almıştım bayağı bir önceden. Ee, saat üçteymiş. Ben onu sekiz zannediyordum da sabah fark ettim. üçteymiş. Ee, o yüzden çıktık. Gidiyoruz. Bayağı bir trafik var bu arada. Çekerim size birazdan. Yani cumartesi günü. Gerçi haftanın her günü trafik oluyor. Neyse öyle gidince tekrar çekerim sizin için. Böyle milim milim gidiyoruz. Bayağı bir trafik var. Şu an kırk dakika falan gösteriyor ama o daha da uzar. Saat iki oldu. İnşallah yetişeceğiz bir şekilde. <laughs> Tiyatrodan çıktık arkadaşlar. A V M'ye geldik de şöyle kahve içelim dedik. Ama inanılmaz bir gürültü var. Karşımızda çünkü oyun parkı var böyle. Neyse artık oturduk buraya kahve dünyasına. <laughs> Tam ben kamerayı açınca aşırı bir gürültü de başladı.
Oyun oyun.
Neyse şöyle Türk kahvesi aldı Gökhan. Ve tatlı aldı. Ben de latte aldım. Burada oturuyoruz birazcık. Şunu açayım. Çok karanlık oldu. Çok etki etmedi gerçi ama. Ee, A V M'de gerçekten başım ağrıdı. Aşırı gürültülüydü. Akasya'ya geldik bu arada, söyledim mi bilmiyorum videonun başında. E, aşırı gürültülü ve aşırı kalabalıktı. Aslında yemek yemek için gelmiştik tiyatrodan sonra. Bu arada tiyatro çok güzeldi. Yani keyifli geçti. Bir buçuk saat sürdü ama hiç böyle sıkıcı değildi. Aktı gitti yani. Güzeldi. Sonra işte yemek yemek için A V M'ye gelelim dedik. Ee, burada yemek yedik, kahve içtik, işte tatlı falan yedik ama benim biraz başım tuttu. Aşırı gürültülü dediğim gibi. Şimdi Gökhan e, otopark ödemeye gitti. E, onu ödeyecek. Ondan sonra evimize gideceğiz diye düşünüyorum. Saat de sanırım daha yedi buçuk yani. E, aslında erken ama dediğim gibi yaşlılık mı dersiniz? Ama gerçekten A V M'ler böyle insanı bir basıyor. Özellikle beni çok basıyor. Bir saatten sonra başım tutmaya başladı. Evimize gidelim, dinlenelim diye düşünüyorum. Öyle, umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Böyle arabanın içinde veda etmek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.